Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle bağıl hareket ve nehir problemleri öğretici test 1 soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda doğrusal bir yolda K aracı 30 metre bölü saniye hızla doğu yönünde, L aracı ise 40 metre bölü saniye hızla batı yönde gitmektedir. Bakın doğrusal bir yörüngemiz var gençler. Şurasını biz doğu yönü alalım. Burasını da batı yönü alalım. K aracı doğu yönünde 40-30 metre bölü saniye hızla gitmektedir. Bakın bizim şöyle bir K aracımız var ve doğu yönündeki VK hızı 30 metre bölü saniyedir. Peki bir de L aracımız var. Bakın L aracımız ise batı yönünde 40 metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Buna göre K aracının, bakın L aracının K aracına göre hızı ve yönü için ne söylenebilir diye sormuş. Bakın dikkat ederseniz burada buna göre L aracının K aracına göre hızı ve yönü demiş. Bakın konu anlatımlarında biz sizlere demiştik ki arkadaşlar, göre her zaman gözlemcidir. Bak burada ne var? Göre var. O halde göre her zaman gözlemcidir. Biz ne yapacağız bakın? K aracına getireceğiz, gözlemciyi çizeceğiz. Peki kural nedir? Gözlenenin hızı, bakın yani L'nin hızı olduğu gibi alınır. VL'nin hızı 40 metre bölü saniyedir. Peki gözlemci kim? K aracı. O halde onun hızı ters çevrilir. Demek ki buradaki VK'nın hızı, biz bunu ters çevirdiğimiz zaman bakın doğu yönünde hızı ters çevirirsem bu batı yönünde olacaktır. Demek ki VK'nın hızı batı yönünde 30 metre bölü saniye oldu. Peki biz bunları daha sonra vektörel toplam yaparsak bakın bizim hızımız batı yönünde 70 metre bölü saniye olur. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada doğu yönünde 40 metre bölü saniye hızla gitmekte olan K aracı kuzeye doğru 40 metre bölü saniye hızla gitmekte olan L aracını hangi yönde hangi hızla gidiyormuş gibi görür. Bakın bu tip soruların çözümlerini biz x, y koordinat ekseninde çözebiliriz. Bakın hangi hız verirse versin bütün hız vektörlerinin başlangıcını x, y koordinat ekseninin başlangıcına getirelim. Burası kuzey yönü bakın. Burası batı, burası doğu, bu ise güney.
Doğu yönünde 40 metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir K aracı diyor. İşte bakın doğu yönünde 40 metre bölü saniyelik bir hızla gitmekte olan K aracı kuzeye doğru 40 metre bölü saniye hızla gitmekte olan L aracına bakıyor. Bakın kuzeye doğru yine bir L aracımız var ve bunun da hızı 40 metre bölü saniye. Evet, hangi hızla gidiyormuş gibi görür diyor. Kim görecekmiş bakın burada K aracı. O halde K nedir gençler? Gözlemcidir. Kural nedir? Bakın pratik yöntemimiz, gözlemci kimse oraya adamı çizeceksiniz gençler. Daha sonra cismin hızı yani gözlenenin hızını olduğu gibi alacaksınız. Burada gözlenen kimdir gençler? L'dir. Peki L'nin hızı kuzeye doğru 40 metre bölü saniyedir. Peki kim gözlemci burada? K. O halde K'nın hızını ben ters çevireceğim. Bakın eksi VK nedir burada? 40 metre bölü saniyedir. Bundan sonra vektörel toplam yapacağız bakın. Demek ki iki vektör eşit. Aradaki açı 90 derece olduğunda bileşke vektör bir tanesinin kök 2 katı olur. Ve burası 40, burası 40 ise aradaki açılar kaçar derece olur gençler? 45'er derece olur. Demek ki bizim cevabımız kuzey batı yönünde 40 kök 2 olacaktır. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Doğuya doğru 2V hızıyla giden K aracındaki gözlemci L aracına bakarak kendisini, bakın kendisini kuzey-doğu yönünde 2 kök 2V hızıyla hareket ediyormuş gibi görmektedir. Buna göre 2V hızı ile batı yönünde giden M aracı L aracına bakarak kendisini nasıl gidiyormuş gibi görür. Bakın bu tip sorular farklı sorular gençler. Dikkat ederseniz burada diyor ki bakın K aracındaki gözlemci L aracına bakarak kendisini görüyor. Bak K'daki gözlemci L aracına bakıp kendisini görüyorsa burada gözlemci kimdir? L'dir. O halde biz bunu hemen notumuza yazalım gençler. Demek ki yukarıdaki soruda şöyle yazalım. Burada gözlemci L'dir. Bu kadar. Şimdi X, Y koordinat eksenini alalım bakın gençler. Şurası X ekseni, bu da Y ekseni. Bakın burası kuzey, burası batı, burası doğu, bu da güney. Doğuya doğru 2V hızıyla giden bir K aracı varmış. <clears throat> Bakın doğuya doğru 2V hızı ile giden bir K aracı var. Peki L aracına bakarak kendisini kuzeydoğu yönünde görüyormuş bakın. L aracına bakıyor ve kendisini kuzeydoğu yönünde görüyor. Peki kuzeydoğuyu da çizelim gençler. İşte burası nedir? Kuzeydoğudur. Peki kendisini kuzeydoğu yönünde ne görüyormuş? 2V kök 2 görüyormuş. Peki burada kim gözlemci? L. Demek ki kural nedir? Gözlemci kimse onu ben ters çevireceğim gençler. Demek ki bu vektör ile, yani K'nın hız vektörü ile L'yi ben ters çevirdiğim zaman L'nin hız vektörünün vektörel toplamı 2V kök 2 oluyorsa demek ki L'nin hızının büyüklüğü 2V'dir. Demek ki bizim burada gerçekte L aracımız hangi yönde gitmektedir bakın gençler? Güneye doğru gitmektedir. Peki gözlemci kimdir? L'dir. O zaman bunun tespitini yaptık gençler. Şimdi bakın K aracımız doğu yönünde 2V büyüklüğündeki hız ile hareket etmektedir. Peki L aracımız ise bakın gençler, L aracımız güney yönünde 2V hız büyüklüğü ile hareket etmektedir. Şimdi diğerine bakalım. 2V hızı ile batı yönde giden bir M aracı varmış. Onu da çizelim. Bakın 2V hız büyüklüğü ile batı yönünde giden M aracı L aracına bakarak diyor kendisini nasıl gidiyormuş gibi görür. Peki L aracına bakıp kendisini nasıl gidiyormuş gibi görürse o zaman gözlemci kimdi bakın gençler? L'ydi. Bak M aracı L aracına bakıp kendisini görüyorsa demek ki buraya da notumuzu yazıyoruz. Burada gözlemci kimdir? L'dir. Bakın bu biraz farklı tip soru bunlar gençler. O zaman yine gözlemciyi L'ye çizeceğim. Çizdim. Peki kural nedir? Gözlemci kimse onu ters çevireceksiniz gençler. Demek ki bu L gözlemci olduğuna göre eksi VL. Bakın ben bunu ters çevirdim. Hızı 2V oldu. M aracı ile sonra vektörel toplam yapacağım. İşte yaptım. Demek ki burası nedir? 2V hızı ile batı yönünde giden M aracı L aracına bakarak kendisini kuzey batı yönünde 2V kök 2 hız ile gidiyormuş gibi görür. İşte bu bağlı sorularından size sorabilecekleri en zor sorular da bunlar gençler. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza gençler. Burada bir otobüs doğrusal yolda yere göre 10V büyüklüğündeki sabit hızla ilerlemektedir. Peki yere göre ne demekti gençler? Yerdeki duran bir gözlemcinin hızının sıfır kabul edilip cismin ya da aracın verilen hızı demekti. Yolcunun otobüse göre hızı V. Peki otobüse göre hız ne demekti? Otobüsü durgun kabul ediyorduk. Yolcunun verilen hızıydı. Adamın yere göre hızı ise verilen yönde 2V büyüklüğündedir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş bakın gençler. Birincisinde yolcunun yere göre hızı 9V'dir. Yani yine bağıl hız soruluyor gençler burada. Şimdi burada bizim bir aracımız var. Bakın araç 10V hızı ile doğu yönünde gitmektedir. Peki burası da batı yönü gençler. Peki bu aracın içerisindeki yolcunun arabaya göre hızı V ise, arabanın hızı da doğu yönünde 10V ise bu durumda nedir? Yolcunun yere göre hızı ikisinin vektörel toplamıdır. O halde biz bunu not olarak yazalım gençler. Diyelim ki yolcunun bakın yere göre hızı, yolcunun yere göre hızı arabanın hızı ile, bakın arabanın hızı ile yolcunun hızının vektörel toplamıdır. Vektörel toplamıdır. Toplamıdır. İşte bunu yazdım. Peki burada arabanın hızı nedir bakın gençler? Arabanın hızı doğu yönünde 10V'dir. Peki arabanın içerisindeki yolcu var. Buradaki yolcunun hızı da arabaya göre V olduğuna göre bu durumda yolcunun yere göre hızı doğu yönünde 11V olacaktır. Demek ki bizim birinci öncülümüz yanlış bu durumda. İkincisi demiş ki bakın burada yolcunun otobüse göre hızı eksi 9V'dir demiş. Yolcunun otobüse göre hızı. Hayır, yolcunun otobüse göre hızı nedir? V'dir. Doğu yönünde V'dir gençler. Eksi 9V değildir. Bakın yolcunun otobüse göre hızı nedir diye sormuş. Yolcunun otobüse göre hızı doğu yönünde, bakın doğu yönünde V'dir. O halde bu öncül de yanlıştır. Üçüncü öncül yolcunun adama göre hızı 13V'dir. Şimdi bu tip sorularda biz her zaman yerde sabit duran gözlemciye göre çözüm yaparız gençler. O halde bunu not olarak yazalım gençler. Bu tür sorular, bakın bu tür Sorular yerde sabit duran gözlemciye göre alınarak çözülür. Bu kadar gençler. Peki o halde bizim için önemli olan nedir? Otobüsün içerisindeki yolcunun yere göre hızıdır. Peki o zaman onu yazalım bakın. Otobüsün içerisindeki yolcunun yere göre hızı 11V'dir. Bunu aldım. Peki bir de kim var? Adam var. Adam ne yapıyor bakın gençler? Adamın hızı var. Adamın hızı da batı yönünde 2V. Şimdi soruda demiş ki yolcunun adama göre hızı nedir? Biz ne demiştik? Göre her zaman gözlemcidir. O halde bu yolcunun yere göre hızı da gözlenendir. Gözlenen olduğu gibi alınır. Gözlemci kimse onun hızı ters çevrilir bakın gençler. Sonra da vektörel toplam yapılır. O halde ne olur bakın burada? Doğu yönünde 13V çıkar. O halde 3. öncülümüz doğru. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada birbirine paralel yatay yollarda K ve L araçları yere göre, bakın bu cümleye dikkat edin. Yere göre VK ve VL hızlarıyla şekildeki yönlerde hareket etmektedir. Yağız ve Asya K ve L araçlarına göre VA ve VB, VY hızlarıyla hareket etmektedir. Araca göre hız ne demekti? Aracın hızının sıfır kabul edilip Yağız ve Asya'nın verilen hızlarıydı. Yağız ve Asya'nın birbirlerini duruyor görebilmesi için VK, VL, VA ve VY hız büyüklükleri arasındaki ilişki nasıl olmalıdır diye sormuş. Şimdi öncelikle bizim şunu bilmemiz lazım gençler. Bakın buraya not olarak yazalım. Yağız ile Asya'nın, bakın Yağız ile Asya'nın birbirlerini, Yağız ile Asya'nın birbirlerini duruyor görebilmeleri için, duruyor görebilmeleri için her ikisinin, bakın dikkat edin, her ikisinin hız büyüklüğünün ve yönünün aynı olması gerekir ve yönünün aynı olması gerekir. Bakın biz bunu sağlayacağız gençler. Şimdi Yağız ve Asya'nın hız büyüklüğü ve yönünün aynı olması gerekir. Peki bu durumda seçeneklere baksak. Bakın VK'nın hızı bu tarafa doğru 2V olsa. Şunu alalım bakın. VK'nın hızı yani K aracının hızı doğu yönünde 2V'ymiş. Peki buradaki içinde kim var? Yağız var bakın gençler. Bu da V Yağız. Peki V Yağız'ın hızı da bu tarafa doğru 3V olsa. Peki bu durumda Yağız'ın yere göre hızı nedir? Bakın burası kimdir? Yağız'ın yere göre hızı. Yağız'ın yere göre hızı. Yağız'ın yere göre hızı ne olur bakın gençler? Doğu yönünde V olur. Yağız'ın yere göre hızı doğu yönünde V'dir. Bunu buldum. Peki şimdi ise Asya'nın hızına bakıyorum bakın. Asya'yı çalışalım. Şimdi Asya neyin üzerinde? Yine otobüsün üzerinde. Demek ki otobüs bu tarafa doğru VL hızı ile gidiyor. Peki burası 3V olsa otobüsün içerisinde kim var? Asya var bakın. Asya'nın hızı da bu tarafa doğru 2V olsa. Peki Asya'nın yere göre hızının da ne olması lazım? Batı yönünde V olması lazım. Bakın bu da Asya'nın yere göre hızı batı yönünde V. Bakın artık bu işlemi çözdük gençler. Değil mi? Çünkü şu yukarısı kimin? Bakın Yağız'ın hızı. Burası Yağız'ın hızı. Peki aşağısı kimin hızı? Asya'nın yere göre hızı. Burası Yağız'ın yere göre hızı batı yönünde V oldu. Asya'nın yere göre hızı batı yönünde V oldu. Bunların hız yönleri ve büyüklükleri aynı yönde olduğu için bunlar birbirlerini duruyor görür. Demek ki buradaki K otobüsünün hızının doğu yönünde 2V olması gerekir. L otobüsünün hızının batı yönünde 3V olması gerekir. O zaman Asya'nın hızının bakın doğu yönünde 2V olması gerekir. Yağız'ın hızının ise doğu yönünde 3V olması gerekir. Bu durumda bizim doğru cevabımız E seçeneği çıkar. Evet gençler, biz burada yine bağıl hareketten bahsettik. Bakın bağıl harekette V bağıl hız eşittir V gözlenen eksi V gözlemcidir. Göre her zaman gözlemci olduğundan bahsettik. Yine burada farklı bir tip sorulardan bahsettik. Örneğin mesela K aracındaki gözlemci L aracına bakarak kendi hızını hangi hızla hareket ediyormuş gibi görür sorusunda gözlemcinin L olduğunu söylemiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.